Yakınca mahallemize böyle bir e, havuzun kazandırılması ve spor adası için mahallem ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum.
Yakınca mahallemizdeyiz. Yakınca bölgesinde devam eden çalışmalarımızı yerinde inceliyoruz. Burada seçimde de söz vermiş olduğumuz büyük bir spor kompleksinin olduğu bir alanımız vardı. Bu alanla ilgili daha önce Spor ve Yaşam Merkezi'ni burada çalışmalarını başlatmıştık ve şu anda çok güzel ve verimli bir şekilde devam ediyor. Yakın zamanda başlatmış olduğumuz Yakınca Yarı Olimpik Yüzme Havuzu ile ilgili İnşaatı da mahalle muhtarımız, meclis üyelerimiz, ilçe yönetim kurulundaki üye arkadaşlarımızla birlikte yerinde inceliyoruz. İnsanlara cazip gelen birçok şeyler var. Beylerderesi Şehir Parkı ve Millet Bahçesi'nin burada olması, spor alanlarının olması, yürüyüş alanlarının bol olması, yeşil alanlarının yine düzenli ve çok olması da burayı ayrıca cazip hale getiriyor. Bizler de buradaki yatırımlarımızı hem yakinen takip ediyoruz hem de arttırılması için hem kurumlar nezdinde hem de kendi bünyemizde mümkün olduğunca özverili davranıyoruz. Emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum. Bölgemize, Yeşilyurt'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.